Pankart şuraya geç. Şöyle. Evet. Arkadaşlar hoş geldiniz. Geldiğiniz için teşekkür ederim. Bugün yapacağımız basın açıklaması AK Parti'nin genel iç ve dış politikada yapmış olduğu devletimizin aleyhine olan politikaları nedeniyledir. Hak ve Eşitlik Partisi olarak bundan sonra da Türk halkının sözcüsü olacağız. Ee, müsaitseniz basın açıklamasına başlıyorum. Buyurun.
Sivil cuntaya boyun eğmeyeceğiz. Sivil cuntaya boyun eğmeyeceğiz. Sivil cuntaya boyun eğmeyeceğiz. Sivil cuntaya boyun eğmeyeceğiz.
Tamam. Yüce Türk milleti, son günlerde ülke gündemine oturan ve Türk siyasi tarihinde eşi benzeri görülmemiş olayların yaşandığı bu tarihi günlerde Hak ve Eşitlik Partisi olarak Sakarya kamuoyuyla paylaşmamız gereken önemli konular bulunmaktadır. Büyük Orta Doğu Projesi kapsamında ele geçirilmesi öngörülen iki kurum, T S K ve yargı organları üzerinde Amerika'dan aldıkları talimatlar ile kusursuz bir manipülasyon yapılmaktadır. Manipülasyon tesirsiz kılma sanatıdır. Bu ülkede milli kalabilmiş son iki kurum olan T S K ve yargı üzerindeki oyunun nedeni ise A K P iktidarının ve onun militan kadrosunu oluşturan Fethullah Gülen cemaatinin ülkeyi ele geçirme ihtirasıdır. Yargının yüzde ellisi F tipi cemaatin kadroları tarafından ele geçirilmiştir. T S K ise hala direnmekte, direndikçe de T S K üstünde yeni psikolojik harp teknikleri uygulanmaktadır. Cemaatlerin küçücük çocukları devşirmelerine mani olmaya çalışan Erzincan Başsavcısı Sayın İlhan Cihaner bir yargı operasyonu ile F tipi yargı militanları tarafından etkisiz hale getirilmiştir. Sayın Cihaner'in sonuna kadar yanında olduğumuzu teşkilatımız adına dosta düşmana ilan ederiz. Türk milleti bitap düşmüştür. Aç bırakılmıştır. Afyon'un Kışlacık köyü borçlarını ödemek için bütün köylü böbreklerini satışa çıkarmıştır. Diyarbakır'da kayıt parasını ödeyeme-, ödeyemeyen bir anne okulun halılarını yıkarken düşüp felç olmuştur. Muğla'da, Milas'ta Koro gazisi açlıktan ve soğuktan ölmüştür. iki yüz otuz bin eğitim fakültesi mezunu bu ülkenin sokaklarında işsiz kalmıştır.
Hak ve Eşitlik Partisi iktidarında bu toprakların bir karışında dahi saçı başı ağarmış hamal, öteberi satan çocuk, yaşlı dilenci, çöp toplayan çocuk, parasızlıktan okuyamayan kız ve oğlan kalmayacaktır. Bir şairin deyişiyle manzarası yurdumun tufan gününden yamandır. Emekçiler sokaklarda polisler tarafından yerlerde sürüklenip biber gazlarıyla suların içine atılırken, memurlara sadaka bile sayılmayacak zamlar yapılırken, işlerinden çıkarılan tekerlekli sandalyeli çalışanların yerine A K P'li yöneticiler getirilirken, kadrolaşma ve ele geçirilme, opera, ele geçirme operasyonları hızla sürerken, isyancı Kürtçülerin torunu A K P'li üst düzey yöneticilerin ağzından orası Kuzey Irak değil Kürdistan'dır lafları akarken, P K K ile mücadele döneminden P K K ile mütareke dönemine geçilirken, ülkemin her bir köyüne kadar şehit mezarlıkları bulunmasına rağmen, halkın gözünün içine baka baka Habur sınır kapısında P K K'lı teröristlere şölen yaptırılırken, şımarık Kürtçülerin P K K'ya siyaset yolu açılsın, APO meclise girsin hezeyanları halkı birbirine düşürürken, Türk Silahlı Kuvvetlerine bizzat iktidarın arkasında durduğu güçler tarafından psikolojik savaş yapılırken, devletin bütün mahremi rakı mezesi yapılırken, okyanus ötesinden gelen talimatlarla açılım adı altında milletin bütün hassasiyetlerine hakaret edercesine bölücülere meydan bırakılırken, Avrupa'nın küstah diplomatları tarafından verilen talimatlar harfiyen uygulanırken, devletin güvenlik birimlerine, yargıya, bürokrasiye, F tipi cemaatin kadroları doldurulurken, Türk vatanseverlerinin söyleyecek çok sözünün olduğunu kimse aklından çıkarmasın. Çok değil, daha iki bin ikide Türk Telekom Türktü. Araplara sattınız. Telsim'i İngilizlere, Adabank'ı Kuveytlere, Kuşadası Limanı'nı İsraillere, araç muayene işini Almanlara, İzmir Limanı'nı Hong Konglu'ya, Menege Bank'ı Lübnanlı'ya, T G R T'yi Amerikalı'ya, Süper F M'i Kanadalı'ya sattınız. Çok değil, hepsi iki bin ikide Türktü. yedi yıllık iktidarınızda özelleştirmeyle sattığınız fabrika, tersane, tesis, liman, arsa, bina sayısı tam yedi yüz yirmi bir adettir. Baba malını babalar gibi sattınız ve miras yedi bir hükümet oldunuz. Ahim ve Danıştay kararları ideolojik, ulemaya soralım, ulemaya soralım dediniz. Silivri'de faşist hukuk, Silopi'de liboş hukuk, Deniz Feneri'nde işlemeyen hukuk düzeni icat ettiniz. Sayenizde artık teröristler parti binası açıyor. İmralı'daki katil prensin odasına nem emici duvar kağıdı döşettiniz. Amerika'dan korktuğunuz kadar Allah'tan korksaydınız bu memleket bu hale gelmezdi. A K P iktidarı tarafından planlanan ve uygulanan bu tezgahı Türk halkına anlatmak boynumuzun borcudur.
Sürekli mazlum ve mağdur oynayan yandaş medyası ile darbe söylentilerini ayyuka çıkarıp halkın gözünde askeri halk düşmanı gibi göstermek isteyen bu A K P zihniyetinin istediği kendi yargısını, kendi güvenlik güçlerini, kendi medyasını ve hatta kendi muhalefetini oluşturmak ve bu suretle ülkeyi tek başına ele geçirmektir. Türkiye'de A K P tarafından sivil darbe yapılmış ve bir polis devleti oluşturulmuştur. Kendilerine ömür boyu Amerikan kaskosu yaptıran bu zevat ne yazıktır ki ülkeyi kaosa sürüklemektedir. Hak ve Eşitlik Partisi olarak A K P iktidarının oluşturduğu bu sivil cuntaya boyun eğmeyeceğiz. Belki bu konuşmamızdan sonra bizi nasıl protesto ederler, bizi nasıl eleştirirler? Bunların boynuna vurun, tez susturun, telefonlarını dinleyin, peşine polis takın, gözaltına alın, biber sıkın diyecekler. Korkmayacağız, yılmayacağız, yıkılmayacağız. Sivil cuntaya, sivil darbecilere boyun eğmeyeceğiz. F tipi cemaatin bütün baskılarına direneceğiz. Bütün ajanlarını, dolarla beslenen gazetecilerini, kamu kurumlarına sızan bütün cemaatçileri, milli kurumlara yapılan bütün baskıları tek tek takip edip yasal yollardan hesabını soracağız. Bu ülke önümüzdeki on yıl içerisinde bu kadroları otobüslerle Yüce Divan'a ve yolsuzluk mahkemelerine götürülüşüne, devletin içine sızmış bütün F tipi örgütçülerin cımbızla ayıklanmasına, ellerinde bulundurdukları belediyeleri yağmalayan ve P K K'lı belediyelere senede sekiz yüz kırk milyon dolar aktaran iktidar kurumlarının yargılanmasına, dolar ile beslenip aldıkları dolar karşılığında Türk devletine hakaret eden, yazarların ve onların tasmasını tutan bütün yabancı güçlerin Habur sınır kapısından sınır dışı edilmesine tanık olacaktır. Türk halkı artık kendine gelmelidir. Sorumluluğunun farkına varıp vatanına ve milli kurumlarına sahip çıkmalıdır. Bugün bir torba kömür ile iki kaşık çorbayı oyunu satanlar yarın ülkelerinde satarlar. Hainler ile bir olan oyunu, fikrini, beynini, toprağını ve vatanını beş paraya satanlar karşılarında Hak ve Eşitlik Partisi'nin siyasi kadrolarını bulacaktır. Siyaseten siz serbestsiniz. Biz de serbestiz. Siz bize neyseniz biz de size oyuz. Hiç kimse unutmasın ki bu ülke bize mezar olmadan düşmana gülizar olmayacak. Hainler için yaşasın cehennem, yaşasın vatan, yaşasın Türk milleti.
Anadolu Kartalı kurtaracak vatanı.
Anadolu Kartalı kurtaracak vatanı. Anadolu Kartalı kurtaracak vatanı. Anadolu Kartalı kurtaracak vatanı.
Başı dik devlet, onurlu millet.
Başı dik devlet, onurlu millet.
Başı dik devlet, onurlu millet. Başı dik devlet, onurlu millet. Türk'üz, Türkçüyüz, Atatürkçüyüz. Türk'üz, Türkçüyüz, Atatürkçüyüz. Türk'üz, Türkçüyüz, Atatürkçüyüz. Türk'üz, Türkçüyüz, Atatürkçüyüz. Anadolu Kartalı iktidara yürüyor.
Anadolu Kartalı iktidara yürüyor.
Anadolu Kartalı
İktidara yürüyor.
Anadolu Kartalı
İktidara yürüyor.
Yolsuzluk mahkemesi kuracağız. Hepinizden hesap soracağız.
Yolsuzluk mahkemesi kuracağız. Hepinizden hesap soracağız.
Tamam. Çelengi iki kişi bıraksınlar. Mine Hanım, basın açıklamalarını arkadaşlar.